Hanımlar beyler, herkese günaydın. Ben Serkan Uludağ. Bugün on üç Ağustos iki bin on iki Pazartesi ve saatlerimiz on elli üç şu anda. Canlı yayına başlıyoruz. Bugün müthiş bir enerjim var. Umarım piyasaya yansıtabilirim. <laughs> Keşke tabii öyle bir gücüm olabilse. Ama yine de sakin bir gün geçecekmiş gibi duruyor. Her ne kadar bu kadar enerjik olsam da yine de bir miktar faydalanabilirsek bizim için kâr kârdır diye düşünüyorum. Olabildiğince piyasalar hakkında sizlere de yön gösterebileceğim. Evet, herkes nasıl bugün? Her şey yolunda mı acaba? Sizler nasılsınız? Onun hakkında birazcık bilgi alalım. Arkasından da analizlere başlayacağız. Herkes iyi mi? Var mı derdi tasası olan, bizlerle paylaşmak isteyen? İyi diyenler var. Ses kesik kesik diyenler var. Peki. Uzman trader şablonları indiremedik, aktivasyon maili gelmedi demiş. Tamam, onları e, şey yaparız, düzeltiriz. Yani otomatik olarak buradan aktive ederiz. Arkadaşlarımız kontrol ederler. Evet, pazartesi sendromu diyenler var. Harikayız bugün diyenler var. Ee, Tarcan Bey, siz de harika olun. Bırakın, sendrom mendrom yok. O tamamen bir hurafe. İnanmayın öyle şeylere. Peki o zaman arkadaşlar, e, şablonları umarım herkes indirdi şu anda ve indirdiği şablonlardan herkes şu anda ekranımı görüyordur. Şablonları nasıl indireceğiz diyen arkadaşlar varsa hemen kısaca ben kendileri için özetleyeyim. Nasıl indiriyoruz şablonları? forex yirmi dört nokta com sitesine giriyoruz. Ana sayfa üzerinden analiz ve araştırmalar bölümü vardır, bakın burada görüyorsunuz. Bu analiz ve araştırmalar bölümüne girdiğimizde Forexpark canlı yayın günlük analiz şablonları adlı bölüme tıkladığımızda karşımıza e, artık ayarlarınıza göre ya en sonda ya en başta şurada görmüş olduğunuz gibi beş tane şablonumuz var. beş tane temel parite için euro dolar, sterlin dolar, dolar T L, altın ve V T O için şablonlar hazırladık. Ekranımda ne görüyorsanız sizlerin ekranında da aynen bunlar gözükecek eğer bu şablonları yüklerseniz. Peki o zaman artık sanırım başlayabiliriz. Ee, Düzeltme imkanımız var mı demişler. Düzeltme imkanımız var. Zaten e, burada görmüş olduğumuz e, kayıt bittiğinde düzeltmiş olacak. Öncelikle kısa bir özet geçelim. Arkasından duymayanlar için tekrar bir kısa bir özetleriz e, ve daha detaylı olarak hatta özetleyeceğiz. Şimdi öncelikle Euro dolar paritesi için ne demiştik? Şurada bir aralık belirtmiştik. Demiştik yirmi üç on bir yirmi üç yirmi dokuz aralığının altında kalmaya devam ettiğimiz sürece ilk hedef yirmi iki elli dört demiştik ama bakın şimdi dört saatlik grafiklere baktığımızda şu seviyede hem bir e, belirttiğimiz destek seviyemiz var, hem hareketli ortalamamız var. Şurada görmüş olduğumuz yüzlük. O yüzden bu seviyelerin kesişimi olduğu için yirmi iki elli dört seviyesine e, kuvvetli bir destek olduğunu da söyledik. Yani orta vade düşünenler için bu seviyenin altına inilmesi de beklenebilir. Özellikle riski çok fazla sevmiyorsanız. Ya da zaten açılıştan sonra, bakın açılıştan ne zamanlardaydı? Açılış fiyatı yaklaşık olarak yirmi iki seksen altı civarlarındaydı. Oradan sonra zaten hedefe çok yaklaştık. yirmi yedi piplik bir kar bıraktı size. Faydalanan olduysa ne mutlu bize ama e, net olarak hedefimize ulaştık diyemiyoruz yirmi iki elli dördü görmeden. Eğer bu seviyeyi görürsek o zaman hedefimize ulaştığımızı söyleyeceğiz. Bu seviyeden verilecek olan tepki önemli. Çünkü dört saatlik grafikte hareketli ortalama bakın tam artık bu seviyelerde, hatta biraz biraz da yukarı çıkmaya başladı altmışlara doğru ki bakın az önce, yani daha doğrusu sabah saatlerine doğru yaptığı hareket tam olarak hareketli ortalamadan döndü, görüyor musunuz? İşte o yüzden diyorum yirmi iki elli dört çok önemli. Eğer risk almak istemeyenler bu seviyenin altına inince de aşağı hareket bekleyebilirler. Dileyenler yine yukarı hareket beklentisi içinde olanlar için de yine bu seviye güzel bir destek. Buradan sonra tekrar bu seviyeyi de bekleyebilirler. Bizim beklentimiz aşağı yönde olacak şu seviyenin altında kaldığımız sürece. Dediğim gibi yirmi iki elli dört arkasından yirmi iki otuz altı ve yirmi iki sıfır sekiz bugünkü e, hedeflerimiz olacak. Eğer şu aralığın yani yirmi üç on bir yirmi üç yirmi dokuzun üzerine çıkarsak o zaman da yirmi üç elli sekize kadar da yukarı hareket etme ihtimalimiz söz konusu olacak arkadaşlar. Şu anki görünüm bu. Ee, bakalım başka söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Stokastik göstergesinde yine şurada görmüş olduğunuz gibi bir kesişim oldu. Aşağı hareketi biraz olsun yine destekliyor. Şuradaki e, düzeltme yapacak gibi tekrar aşağı doğru. O yüzden biz yirmi iki elli dört hedefimizi koruyacağız. Dediğim gibi dileyenler buradaki sarı hareketli ortalamayı da kabul edebilir. Ama bu seviye kırılmadan şuraları hedeflemek çok doğru olmayacaktır şu an için. Bunu da ekstra olarak ilave etmeliyim. Gelelim sterlin dolara. Sterlin dolar, evet buradasınız, buyurunuz. Ekranımıza hoş geldiniz. Sterlin dolar paritesi için söyleyebileceğimiz şey şu arkadaşlar. Hop, tamam.
Burada bakın elli beş pardon elli altı doksan dokuz olarak bir hedef belirledik. Hatta şunları birazcık buraya çekelim. dört saatlik grafikte çünkü bunları işaretlemiştim. Evet, şu şekilde elli altı doksan dokuz yani elli yedi sıfır sıfır diyebilirsiniz. Bu seviyenin üzerine çıkmadığımız sürece aşağıdaki ilk hedefimiz gece saatlerinde de belirtmiştik elli altı elli iki olacak şu seviye. Çok yaklaştık. Muhtemelen canlı yayında ulaşacağız. Ee, buranın altına inersek yine bakın iki yüzlük hareketli ortalamamız ve destek noktamız var. elli altı sıfır beş seviyeleri, buraya kadar bir hareket gelebilir. Buranın altında elli beş yetmiş altı ve elli beş yirmi sekiz sonraki hedefler olacaktır. Eğer bir elli yedinin üzerinde kalmayı başarırsak o zaman da elli yedi yirmi sekiz ve elli yedi yetmiş beşe kadar hareket devam edebilir. Şu an için gördüğümüz bu. Altına bakıyoruz hemen. Yani dolar bazında altın fiyatlarına bakıyoruz. Dolar bazında altın fiyatlarında da yine saatlik grafiklerde görüyorsunuz. Stokastikte bir kesişme var. bin altı yüz on yedi yirmi sekiz şu anki ilk hedefimiz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Kırılma seviyemiz şuradaki bin altı yüz yirmi beş nokta yirmi beş. Sadece bu seviye ama eğer esnek davranmak isterseniz bin altı yüz otuz on yedi bin altı yüz yirmi beş yirmi beş aralığına kadar bekleyebilirsiniz. Bu aralık geçilmediği takdirde aşağı hareket bekleyebilirsiniz ama kısa vadeli düşünenler, çok risk almak istemeyenler, küçük stop koymak isteyenler, her nasıl adlandırırsanız bin altı yüz yirmi beş on sekizin altında kaldığımız sürece aşağı harekette bin altı yüz on yedi yirmi sekiz ardından bin altı yüz dokuz nokta otuz bire kadar geri çekilmeler gözlenebilir. bin altı yüz yirmi beş yirmi beşin üzerine de zaten doğal olarak az önce söylediğimiz gibi bin altı yüz otuz on yedi var. Son olarak da bu aralığın üzerinde kalırsak bin altı yüz otuz sekiz on dörde kadar hızlı bir tepki yine gelebilir. Aynen şuradaki bar gibi hızlı bir tepkiyle şu seviyede aşma ihtimalimiz söz konusu. dört saatlik grafiklere baktığımızda da yine aynı şekilde stokastik göstergesinde yine aşırı alım bölgelerine yaklaştığını görüyoruz. O yüzden aşağıda bir hareket başlarsa demiş olduğumuz gibi bin altı yüz dokuz otuz bir, sonrasında bin altı yüz dört otuz dokuz, bin beş yüz doksan altı kırk iki, artık o seviyelere doğru aşağı bir hareket başlayabilir. Günlük kapanışın şu seviyenin bin beş yüz doksan altı kırk ikinin üzerinde olacağını tahmin ediyoruz. Bakalım. Yani şuradaki iki yüzlük harekette ortalamayı kıramayacağız. Grafikleri, şablonları daha doğrusu yüklediyseniz grafikten takip edin şuradaki bölgeyi. Dolar T L'ye hemen kısa bir göz atalım. Dolar T L kısa vadeli trendini kırdı arkadaşlar. Yukarı yönde geçtiğimiz hafta. Bakın şu bölge sarıyla işaretledik. Bu seviyenin üzerine çıktıktan sonra bakın artık altına inmiyor. O yüzden e, gece saatlerini belirtmiştik. İlk hedefimiz bir nokta yetmiş sekiz elli üç ulaştık. İkinci hedefimiz bir nokta yetmiş sekiz doksan dört ulaştık.
Arkasından bir nokta yetmiş dokuz yirmi ve yetmiş dokuz altmış ikiye kadar hareketin devamını bekleyeceğiz. En önemli direnç şuradaki bir nokta yetmiş dokuz yirmi, riski azaltıp ya da sıfırlayabilirsiniz bu seviyelere yakın. E, çünkü buranın kırılması biraz daha zor. Şuradaki ya da şuradaki seviyelere göre, ama yön birazcık olsun yukarı gözüküyor. Dileyenler dediğim gibi bir nokta yetmiş dokuz yirmi kırılmadığı takdirde aşağı doğru yetmiş sekiz doksan dört ve yetmiş sekiz elli üçe doğru kısa vadeli bir geri çekilme belki bekleyebilir. Çünkü stokastik göstergesinde de birazcık yorgunluk var. Fakat euro dolar hedefleri aşağı doğru hedeflere ulaştıkça pariteyi de yukarı doğru çıkartacaktır diye tahmin ediyoruz. Son olarak bir de V T I'ye bakalım. V T I'den sonra kaydımızı durdurup daha detaylı olarak diğer arkadaşlarla, burada olan arkadaşlarla paylaşımda bulunacağız. Evet, V T I için de söyleyebileceğimiz şey, dün gece ne demiştik? Şuradaki aralığın üzerine kaldığımız sürece ilk hedefimiz doksan üç elli bir'di. Bakın bu hedefe ulaştık arkadaşlar. Eğer değerlendiren varsa ne mutlu. Dün gece çünkü üç buçuğa kadar sanırım e, analizlerle uğraştık. Biraz detaylı analizler yazdık. Umarım faydalanan olmuştur. Bu seviyenin üzerinde doksan üç doksan dört ve doksan dört altmış üç bulunuyor. Görüyorsunuz. Eğer şu seviyenin üzerine kalamazsak artık, e, özellikle bir de doksan iki seksen ikinin de altına inersek yine kısa vadeli düşünenler için doksan iki on üç ve doksan bir yetmişe kadar e, geri çekilmeler mümkündür diye tahmin ediyoruz. Tamamdır. Peki o zaman şimdi kaydı durduralım. Daha net, temiz bir sesle beraber burada olan canlı yayındaki arkadaşlarımıza da konuyu aktaralım.